Arkadaşlar merhaba. E, mülakata hazırlanıyoruz. G S B'nin mülakatına hep beraber. Takıldığınız, e, unuttuğunuz, tekrar etmeniz gereken konular olabilir diye ben kısa kısa notlar halinde sorular hazırladım. Hem daha sıkılmadan sizler için daha rahat olacak. Bu arada da öncelikle e, mülakattan bahsetmiştik. İlk e, videomda bahsettiğim giyiminiz, kuşamınız, makyajınız, saçınız, başınız, takınız, yani taktığınız takılar bile çok önemli. Dediğim gibi alyans ve saat dışında küçük birer küpe olabilir. Lütfen çok takılı bir şekilde gitmeyin. Çünkü bizim işimiz koruma ve güvenlik, işimiz, hizmet alanımız, insanlara hizmet. Bu yüzden bir pantolon, bir gömlek, bir bluz, bir saat, bir alyans, hafif bir makyaj kafi olacaktır. Bunun dışında, bunun dışında en dikkat etmeniz gereken konu kendinizi ifade şekliniz. Kendinizi anlatmakta, konuşmakta, ifade etmekte sakın çekinmeyin. Bakın karşınızdakiler de etten kemikten insan. Evet, statü olarak farklılar ama onlar da anlayışlı. Onlar da sizin bu heyecanınızın farkındalar. Ama siz konuşurken e, çekinmemeye, ifadelerinizi net ve rahat kullanmaya, kelimeleri çok uzatmadan en akıcı şekilde çok rahatla kendinizi anlatın. Sorulan sorulara cevap verin. Bunlar çok önemli. Duruşunuz, konuşmanız, cevaplarınız hepsi bilgi kadar orada size artı puan kazandıracaktır. Bunları unutmuyoruz. Evet, şimdi dördüncü sorudayız. Çocuk deyiminden kaç yaşını doldurmayan kişi anlaşılıyor arkadaşlar? Çocuk dendiğinde sizce yaşı kaçtır bunun? on sekizdir arkadaşlar. on dokuzdan gün almadığı sürece on sekiz yaşındakiler çocuk olarak değerlendirilir. Bunu sakın unutmayın. on dokuzdan gün almış olma şartı var. Yetişkin olabildiğimizin ifade edilmesi için. on sekize doldurmayanlar, yani on dokuzdan gün almayanlar çocuktur. Cevap D şıkkı on sekiz. Hak ve hürriyetler kısıtlanamaz. Bakın, kısıtlanamaz. Savcı kısıtlar, vali kısıtlar, hakim kısıtlar ancak kanunla kısıtlanır. Tabii ki ancak kanunla kısıtlanır arkadaşlar.
Bunu unutmuyoruz. Hak ve hürriyetlerimiz ancak kanunla kısıtlanır. Covid on dokuzu yaşadık değil mi? Sokağa çıkma yasağı geldi. Kanunlar çerçevesinde hepimiz kısıtlandık ve evlerimize kapandık. Kendi güvenliğimiz ve sağlığımız için. Buradan aklınıza gelsin. Hak ve hürriyetler ancak kanunla kısıtlanır. Altıncı soru, özel güvenlik görevlisi İş kanununa göre haftada kaç saat çalıştırılabilir? Çalışıyorsunuz, hepinizin güvenlik sertifikaları var. Buna çok rahat kırk beş saat diyebilirsiniz. Değil mi arkadaşlar? kırk beş saatin üstü fazla mesaiye girer. Özel güvenlik görevlisine idari para cezasını kim verir arkadaşlar? Bu soru eminim birçoğumuz tarafından cevaplanacaktır, biliyorsunuzdur ama bilgi tekrarı olsun diye söylüyorum. Mülki amir verir. İdari para cezasını mülki amirin imzasıyla onaylanır ve o verir arkadaşlar. Kimdir peki mülki amir? İllerde, ilde yaşıyorsak sayın valilerimiz, ilçelerde ise sayın kaymakamlarımız. Bunu unutmuyoruz. İdari para cezasını mülki idari amiri yani vali veya ilçede kaymakam verir. Sekizinci soru, özel güvenlik görevlisi yetkisini nerede kullanır? Hepinizin çok net bildiği, ben bildiğinize inandığım bir soru. Neydi? Sadece görevli oldukları süre içinde ve görev alanlarında kullanabiliyoruz. Bakın bizim işe gidiş geliş güzergahımız görev yerimiz değil, görev alanımız değil. Mesai başladığı an bizim yetkimiz başlar, mesaimiz bittiği an yetkimiz biter. Cevap D şıkkı.